M P kırk dört var mı? kırkı var. Blyskawica. M P kırk dört var, bir de kırk var. Nerede oğlum kırk dördü?
Her neyse şeye geleyim.
Evet.
Konuya gelelim.
O, konuya gel.
Baktım direkt aşağıya yapıştıralım o zaman da öyle anlatayım.
Tamam. Sendeyiz biz.
Her neyse ben girdim baktım böyle çantayı atıyor falan böyle. Ben de dedim ki kendinize yapılınca nasıl da zorunuza gidiyor değil mi amına koyayım yaptım.
<laughs>
Şey yapıyor böyle. Sıkıntı yok ya falan yapıyor böyle elini kolunu elini kolunu falan sallıyor böyle kaldırıyor hareket falan yapıyor.
Tamam ya, sıkıntı yok. <laughs>
Orada bak orada kudurdum ama var ya böyle hani tutacağım böyle ensesinden falan böyle hani tutup dışarıya fırlatacağım.
Sonra ne oldu kanka? Gördüm ben, kilitlendin sen orada be. <laughs>
Ama sırf sırf sen dedin diye şey böyle hani aklımdan da şey geçiyor ulan dedim Atacan dedim bırak dedim falan dedi yapma bilmem ne iş arkadaşıyız adımızı kötüye çıkarma bilmem ne falan dedi diye sesimi çıkarmadım.
Ayıp olacak falan hani.